Elmasımız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz ne?
Emin Yemin Yaç.
Evet ve elmas bulduk. Göstereceğiz şimdi. Niye olmuyor?
Olmaz çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Biz Dur, olmadı.
Videoya gel.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın bu bir elmas.
Bu elma.
Ve şu an bunu nasıl bulduğumuzu bilmiyoruz. Ama bir yere kazalım dedik ve ben buldum bunu ve çekeceğim bakın. Bunu buldum.
Hayır, ben buydum. Ben ikimiz buyduk değil mi Emi?
Evet ve bay bay. Çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, bakın elmas bulduk.
Hem de çok güzel böyle görünüyor.
Evet. Ve birazdan bunu YouTube'a atacağız.
Evet.
Bay bay.